Merhaba masa tenisi severler. Bu haftaki Masa Tenisi gündem programı için Mardin'deyiz. Mardin bizi misafir ediyor ve Mardin'in masa tenisindeki yaptıkları, yapacaklarını sevgili masa tenisi antrenörümüz İzzet Atasever'le konuşacağız. Evet, programımıza hoş geldin diyelim ama ben size <laughs> geldim.
Evet.
Evet, masa tenisi Mardin'de, Mardin masa tenisi oynuyor yazısının altındayız. Mardin bugüne kadar ne yaptı masa tenisinde? Ondan bir başlayalım. Şu anki çalışmalarınız, hedefleriniz, kısacası Mardin masa tenisini bize anlatır mısınız?
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle Murat İlter'e çok teşekkür ediyorum ve Masa Tenisi Dünyası özellikle bizim camiada çok önemli bir sayfa. Bizim sesimiz oluyor. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Tabii şimdi Mardin Masa Tenisi oynuyor sloganından başlayayım. Mardin Masa Tenisi oynuyor. Niye Mardin Masa Tenisi oynuyor? Çünkü biz her yerdeyiz. Bütün ilçelerdeyiz. İl içinde, her yerde biz Mardin'e masa tenisi oynatıyoruz. Gerek veteranlara, gerek özel sporculara, gerekse altyapımızdaki diğer sporcularımıza hepsine masa tenisi kapısını açıyoruz, masa tenisi oynatıyoruz. Biz zamanında Mardin'de 4000 kişiye masa tenisi oynattık. 4000 kişi. Açık alanda çok ciddi bir rakam.
O ciddi rakam, çok ciddi rakam.
Belki de dünyanın gelmiş geçmiş en büyük sayısıdır diye düşünüyorum. Biz ilklerin iliyiz biz. Biz daha önce bir papaza, bir imama Dünya Masa Tenisi gününde masa tenisi oynatmış bir iliz biz. Biz 4000 kişiye...
İmam da sizin akrabanızdı galiba İmam Bey.
İmam aslında akrabam değildi, soydaşımdı. Soyadımız benzerdi.
Soyadı, evet, soyadı çünkü hatırlıyorum Atasever.
Evet, Ramazan Atasever diye bir imamımız vardı.
Evet.
Ve biz
Bir Süryani papazıyla galiba.
bir de Süryani bir arkadaşımızla hem kilisede hem de camide masa tenisi oynatarak bütün dünyanın gündemine oturduk bir anda biz. Hem Türkiye'de hem de dünyanın gündemine oturduk. Bütün ana haber bültenlerine çıkmıştı. Avrupa'nın birçok basınına çıkmıştı. Biz Mardin'e masa tenisi oynatıyoruz kısacası. Şimdi Mardin masa tenisi ne yaptı şimdiye kadar? Mardin masa tenisi şu anda Elit Süper Lig'de bayan takımımız var. Süper grupta erkek takımımız var. Ve 3. Lig'de de B takımımız var kızlarda. Orada da namağlup. İnşallah onları da Süper Lig'e kadar çıkaracağız. Mardin masa tenisi her yerde de bir sloganımız var.
Mardin masa tenisi her yerde, şu şekilde her yerde. Elit Lig'de varsın, Süper Lig'de varsın, 3. Lig'de varsın, minik altında varsın, miniklerde varsın, küçüklerde varsın, yıldızda varsın, gençlerde varsın ve büyüklerde varsın. Her yere de kız ve erkek takımı olarak Mardin olarak katılım sağlıyoruz. Tabii bunların bir maliyeti var, bunların bir bütçesi var, bunların bir destekçileri vardır.
Tabii ki.
Yok sadece bizim burada yaptığımız antrenmanlarla olmuyor bu işler tabii ki. Sizler de takdir edersiniz. Mali yönden güçlü olmanız gerekiyor.
Mutlaka.
Mardin masa tenisine bir adam geldi dokundu. Kim o adam?
Ama tam dokundu. <laughs>
Tam dokundu. Sayın Zafer Karataş. Merit Grup Yönetim Kurulu Başkanı.
Buradan ona sevgiler gönderelim.
Biz de saygılarımızı iletiyoruz. Mardin'e çok ayrı bir seviyeye getirdi. Verdiği desteklerle. Düşünün ki 4 tane yabancı sporcumuz oynuyor. 2 kız, 2 bayan sporcumuz Elit Lig'de. Alexa ve Valeria bayan takımımızda. Erkek takımımızda da Omar ve Karim, Mısırlı, biri Iraklı. Ve biz burada Türk masa tenisinin zirvesinde yer alıyoruz şu anda. Zirvesinde de derken zirveyi zorluyoruz.
Evet.
Geçen sene Türkiye Kupası'nda kızlarda bir tarih yazdık aslında biz.
Yarı final oynadınız.
Yarı final oynadık. Aslında finali kıl payı kaçırdık.
Ligde yendiğiniz takıma yenildiniz yani.
Ligde yendiğimiz takıma maalesef Türkiye Kupası'nda yenildik. Ama yine de kürsüye çıktık.
Evet.
Mardin masa tenisi adına büyük bir olay.
Bir ilk.
Erkeklerde de 3 yıldır Süper Lig'de oynuyoruz. Biz Elit Lig'de olsun, Süper Lig'de olsun Mardin'i en üst seviyede temsil etmeye ve başarılı bir şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Bu da tabii dediğim gibi Sayın Başkanımız Zafer Karataş'ın ve yönetim kurulunun verdikleri büyük desteklerle Mardin'i daha ileriye taşımaya çalışıyoruz. Kim bilir, belki yarın Avrupa'da bir final oynayabilir Merit Grup Real Mardin Spor Kulübü. İsmimiz de çok ilginç.
Evet.
Murat Bey, Real Mardin.
Evet.
Real Mardin birçok şeyi çağrıştırıyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Futbol dünyasının en ileri gelen kulüplerinden bir tanesi İspanya'nın Real Madrid'i.
Evet.
Bizim de Türkiye'nin ve Mardin'in Real Mardin'i. Kim bilir belki yarın Avrupa kupalarında Real Madrid ve Real Mardin karşılaşabilir.
Tabii ki. Ne güzel olur.
Ve aslında bu dünyanın gündemine oturabilir isim benzerliği yüzünden.
Ve ben burada aslında Real Madrid'in yöneticilerine sesleniyorum. Belki bir gün sizlerle bir kamp yapabiliriz, bir maç, özel bir maç yapabiliriz.
Tabii.
Veya biz sizleri ağırlarız veya sizler bizi ağırlarsınız. Bu aslında Türkiye için de çok önemli bir şey.
Ne güzel. Tabii tabii.
Yani Türk masa tenisi sporunun tanıtım açısından da çok büyük bir olay aslında.
Kesinlikle.
Tabii bizim altyapılı çalışmalarımız, dediğim gibi, minik altı yarışma Nevşehir'de en son bir tane sporcumuz Halil Hamza Kalkan 12. oldu. Aslında yarı final oynaması işten bile değildi. Kız erkek olarak katılım sağladık. 15-16 tane sporcuyla. Küçüklerde kız erkek yine Şırnak'ta kürsüye çıktık. Miniklerde hakeza Kayseri'de yapılan minikler bölge yarışmalarında yine kürsüye çıktık. Yıldızlar maçında Batman'da aslında iki tane erkek takımımız çeyrek finalde ikisi de 3-2 yenildi. Aslında orada da iki tane kupa bekliyorum ben.
Evet.
İyi bir ekibimiz var. 4 tane antrenörüz ve burada Ayşegül hocamız, Mustafa hocamız, Şenol hocamız full çalışıyoruz burada.
İsmim Ayşegül. Çocukluğumdan beri masa tenisi sporuyla ilgileniyorum. Üniversiteyi bitirdikten sonra Mardin Gençlik Spor'a masa tenisi antrenörü olarak atandım. 4 yıldır buradayım. Küçük, yıldız, minik, genç her kategoride antrenmanlarımızı sürdürüyoruz. Haftanın her günü antrenmanlarımızı yapıyoruz. Aynı zamanda Merit Grup 3. Lig'de oynuyorum. Hedefimiz şampiyon olup diğer üst liglerde ilimizi temsil etmek.
Ben Mustafa Atasever. Mardin Gençlik Spor İl Müdürlüğü üzerinde ES antrenörü olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda Merit Grup Real Mardin adına antrenörlük yapıyorum. Burada elimizden geldiğince altyapı üzerinde çocuklara faydalı olmaya çalışıyoruz. Ekstradan bizim Necmi Karataş özel uygulama eğitim okulumuz var engeller üzerinde. Haftada 3 günde oraya o engelli bireyler ve engelsiz birey olarak söyleyelim biz onları. O şekilde onları da antrenmanlarına gidip elimizden geldiği kadar onları daha iyi bir birey, daha iyi bir insan ve daha iyi bir sporcu haline getirmenin hedefindeyiz.
Okullara gidiyoruz. Biz sporcuların okullarına gidiyoruz. Hafta yani okul döneminde biliyorsunuz çocuklar fazla gidip gelemiyor. Biz ne yapıyoruz? Biz sporcuların ayağına gidiyoruz okullara. Bunun yanında bizim için çok özel olan Necmi Karataş Özel Uygulama Eğitim Okulu.
Ha, evet.
Ekip olarak biz haftanın şu anda 3 günü orada antrenmanlarımızı sürdürüyoruz. O özel insanlara dokunuyoruz aslında. O özel sporculara dokunuyoruz. Yolumuz çok uzun, zor değil mi? Çok zor.
Evet.
Çok uzun bir yolumuz ama imkansız değil aslında.
Yani orada daha 10 senedir Otistik.
Tabii ki Down var, otizm var, mental var. Biz onlara ulaştık ve kim bilir belki biz o Necmi Karataş Uygulama ve Özel Eğitim Okulu'ndan belki de olimpiyatlara bir sporcu götüreceğiz. Hedefimiz bu. Çok uzun bir yolumuz var, bunun farkındayız ama imkansız değil.
Evet. Değil.
Ve biz bunu başaracak bilgi donanıma, güce de sahibiz. Tabii burada ben Mardin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı kadrolu antrenörüm. Burada Gençlik Spor Bakanlığımıza, devlet büyüklerimize çok teşekkür ediyoruz verdikleri desteklerden dolayı. Mardin Gençlik ve Spor İl Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Sayın Beytullah Bilgi'ye ve ekibine. Çünkü bunun Spor Hizmetleri Müdürlüğü var, bunun şube müdürü var, bunun ve tabii mesela görünmeyen kahramanlarımız var.
Bunlar görünmeyen kahramanlar.
Bizlere çok destekleri var. İlçe müdürümüz var, diğer şube müdürlerimiz var, diğer hizmet müdürlerimiz var. Bizlere çok büyük destekleri var. Gerek malzeme konusunda, gerek manevi anlamda da verdikleri önemli katkılar var.
Zaten Mardin Masa Tenisi'nin aldığı dereceler ve başarılar onların ne kadar özverili bir şekilde çalıştığının kanıtı oluyor.
Kesinlikle. Mesela en son Diyarbakır'a gittiğimiz bölge yarışmasında Merit Grup Real Mardin Spor Kulübü olarak gençlerde şampiyon olduk. Bu tabii ki bir antrenör olarak bizlerin çok hoşuna gidiyor. Yani bizi gururlandırıyor, hoşlandırıyor. Niye? Çünkü yaptığın çalışmaların karşılığını alıyorsun. Hedefimiz de Türkiye'de birçok milli sporcu çıkarmak. Daha önce çıkardık Simge Devrim İnan gibi. Daha önce işte Ecrin Atasever gibi, Hüseyin Bağcıoğlu gibi bunlar milli takımımızı temsil ettiler. Yaptıkları derecelerden dolayı. Ve bu altyapıdan milli sporcuları daha da çoğaltmamız gerekiyor. Daha da çoğaltacağız. Çalışıyoruz, kendimize inanıyoruz, daha çok çalışacağız.
Ben Selim Öncü, Merit Grup Real Mardin Spor Kulübü Başkan Yardımcısıyım. Kulübümüzün Elit Lig'de kadın takımı, Süper Lig'de erkek takımı, bunun yanında 3. Lig'de B kadın takımımız bulunmaktadır. 2016 yılından beri kurduğumuz kulüp hemen hemen masa tenisinin her alanında, her branşta ve her yaşta sporcu yetiştirmeye çalışıyor. Umarım bu sene daha da başarılı yerlere geleceğiz. Teşekkür ederim.
Mahmut Işıklar ben. Masa tenisi il temsilcisiyim. Mardin'de masa tenisi gerçekten çok ileri derecede hem altyapıdan hem de üst yapıda var olan liglerde, Süper Liglerde olan takımlarımız da 3 tane takımımız var. Birinci ligde de var, üçüncü ligde de var. O yüzden Mardin'de hakikaten masa tenisi camiası güzel bir oluşum elde etmiş. Kısmet nasip olursa federasyondan 3. Lig playoff'u istemiştik. Kısmet nasip olursa verecekler bize. Onu bekliyoruz heyecanla Mayıs ayında. Camia olarak çok etkin, en büyük en küçük insanlar, yani torunu getiren burada sporcularımız var. Kimse bırakmıyor masa tenisini. Bu yüzden çok şanslıyız. Çok iyi bir antrenörümüz var. İzzettin hocamız, İzzettin Atasever hocamız. Ayşegül hocamız sağ olsun, onun yardımcı ekibi bayağı güçlü ve altyapıda bize çok güzel katkılar sunuyor. İlçelerde, Midyat'ta olsun, diğer ilçelerimizde olsun çok güzel etkinliklerimiz var. Faaliyetlerimiz dolu dolu geçiyor. Hiç boş faaliyetimiz yok. Güzel, önemli günler, efendime söyleyeyim, ödüllü turnuvalar, kamu sporlarından tutun, yani hiçbir şekilde boş geçmiyoruz. Her ay muhakkak müsabakalarımız oluyor. O yüzden masa tenisi Mardin'de çok canlı, sürekli aktif. Bu yüzden yani Mardin'de masa tenisi gerçekten diğer sporlar arasında çok çok iyi derecede. Ne diyebilirim ki bilmiyorum. Masa tenisi deyince bazen duraklıyorum. Heyecanınıza da şey yapın, biz mazur görün beni. Masa tenisi bizim için çocukluk, gençlik. Bugünkü yaşımız 45 yaşındayım. Hala bugünkü yaşımızda aktif. Bilmiyorum, masa tenisi bambaşka bir şey bizim için. Üstadıma çok teşekkür ederim. Bu ilgisinden dolayı, Mardin için bu ayrıcalığından dolayı. Bütün masa tenisi camiasına teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Mardin'de en son Diyarbakır'a gittiğimizde sağ olsun Gençlik Spor İl Müdürümüz ve diğer müdürlerimiz, Serhat Müdürüm olsun, Mustafa Müdürümüz olsun, Metin Saitoğlu Müdürümüz olsun, Müdürümüz olsun, Ümit Serçek Müdürümüz. Bunlar bize yakın ilgilerinden dolayı ve bize bir otobüs tahsis ettiler.
Oo,
Tabii. Bizim niye otobüs tahsis ettiler? Bizim daha rahat gidip gelebilmemiz için bunlar büyük, önemli ve çok önemli katkıları bunlar.
kesinlikle.
Tabii burada en büyük pay sahibi Gençlik Spor Bakanlığımızın. Gençlik Spor Bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizlere malzeme açısından çok değerli katkıları var.
Bir de şimdi Spor Genel Müdürümüz Veli Ozan Çakır da ITTF Yönetim Kurulu'na girdi. Masa tenisinin en üst makamına. Ondan bundan sonraki masa tenisine katkıları artarak devam edecek. Bunu da Mardin olarak belki de farklı bir yansıması olabilecek.
Ya tabii ki Sayın Genel Müdürümüz konumu bizi gururlandırdı. Bir masa tenisçi olarak Sayın Genel Müdürümüz Veli Ozan Çakır'la biz gurur duyuyoruz. Ya ilk defa bir ITTF'in yönetimine Türk ülkeden bir tane adam giriyor oraya. Ve bu adam masa tenisçi bir adam. Daha önce de federasyonumuzun çeşitli kademelerinde görev almış bir müdürümüz, genel müdürümüz. Onunla gurur duyuyoruz. Mardin tarihi yapısıyla aslında VTT'lere veya diğer yarışmalar aslında ev sahipliği yapabiliriz biz.
Çok, çok rahat.
Evet, çok rahat yapabiliriz. Biz de o bilgi donanımına da sahibiz. O yeteneğe de sahibiz. İl olarak söylüyorum size bunu. Mardin Gençlik Spor İl Müdürlüğü olsun, bizler antrenörler olarak masa tenisi il temsilcimiz, yani çok büyük fedakarlıklar gösteriyorlar sağ olsunlar onlar da. Biz bunlara ev sahipliği yapabiliriz. Yani bu ay sonunda Ankara'da bir elitlik maçımız var. Ben Sayın Genel Müdürümle görüşmek istiyorum. Yani görüşmeye çalışacağım müsait durumları olursa. Bu durumları dile getireceğim tabii ki.
Yani en azından bir WTT Gençler Contender turnuvasının Mardin ev sahipliği alınırsa muhteşem olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle yani sizlerin de aracılığıyla Masa Tenisi Dünyası aracıyla bu talebimizi biz de iletmiş olalım. Yani ki bunu hem de birebir yüz yüze de kendim de dile getireceğim. Tabii burada geçmişte Sayın Genel Müdür Yardımcımız Sayın Hakan Bebek'i de unutmamak lazım.
Var tabii.
Yani bizlere tabii bizim Türkiye Masa Tenisi Federasyonu eski genel sekreteri ve camia çok yakın bir adam.
Federasyon Genel Sekreterliği yaptı.
Bizlere de çok yakın bir insan. Onunla da çok büyük desteklerini gördük. Görmeye de devam ediyoruz. Tabii burada amaç ne? Amaç Türk masa tenisine hizmet ediyoruz biz. Türk masa tenisine biz emek harcıyoruz. Hem üst yapısıyla hem alt yapısıyla. Mardin bir renk katıyor Türk masa tenisine aslında.
Yani Süper Lig'i düşünün. Üçüncü bitirdim. Yani bunlar bir hayaldi aslında. Tabii yine dediğim gibi Merit Grup Real Mardin Spor Kulübü Başkanı Sayın Zafer Karataş'a minnet borçluyuz Mardin Masa Tenisi ailesi olarak. Bizleri bu seviyeye getirdiği için ekonomik anlamda olsun, maddi anlamda, manevi anlamda her zaman da istişare halindeyiz. Kendilerine çok teşekkür ediyorum Mardin Masa Tenisi ailesi adına.
Merhaba, ben Ecrin Atasever. 7. sınıf öğrencisiyim. 12 yaşındayım. Şu an 3. ligde oynuyorum. Şu anki 3. ligdeki takımımızı Süper Lig'e çıkarmak için savaşıyoruz. Önceden Süper Lig deneyimlerim de oldu. Şu anki hedefim U11'de milli takıma girebilmek. 9 yaşında Türkiye'de 6. oldum. 10 yaşında Türkiye'de 9. oldum. Şu anki hedefim ise söylediğim gibi U11'de milli takıma seçilebilmek. Zafer Karataş'a çok teşekkür ederiz ve bütün antrenörlerime tekrardan teşekkür ederim.
Ve tabii aslında en büyük teşekkürü sizler hak ediyorsunuz. Buradan ta Yalova'dan çıktınız, geldiniz. Mardin'e misafirimiz oldunuz. Ve bizlerin sesi olmaya çalışıyorsunuz. Masa tenisi dünyasını her zaman da hayranlıkla takip ettiğim bir site benim.
Her zaman.
Sizlerle de olan özel ve ilişkilerim, hukukumuz var sizinle. Her zaman sizlerin de çok iyi desteğini görüyoruz. Ve sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Ben zaten her yerde söylüyorum. Ben Yalovalıyım ama benim ikinci memleketim Mardin diye.
Ne güzel.
Bunu bir kez daha tekrarlayayım. Çok seviyorum Mardin'i.
Ne güzel.
Sizlerle olmak da ayrıca benim için mutlu ediyor. Şeyi sormak istiyorum. Biz çalışmaları da çektik. Orada ufaklıklar vardı, minikler, çok böyle heyecanlılardı.
Minik altı.
Onlar için ne söylersiniz?
Tabii bir sürü minik altı sporcumuz var aslında. Ve bunlar çok isteyerek geliyor. Ve çok iyi de çalışıyoruz onlarla. Bir 8-9 kişilik bir minik altı grubumuz var. Biz bunlarla hedefimiz en az bir 2-3 kişiyi milli takıma kadar sporcu göndermek, milli takıma sporcu göndermek. Bunun için var gücümüzle çalışıyoruz. Bütün bilimsel ve teknik anlamda ne gerekiyorsa Mardin ekibi olarak onlar için varız ve var olmaya devam edeceğiz tabii ki.
Benim adım Halil Hamza Kalkan. Minik altıda Türkiye seçmelerinde 12. oldum. Hedefim milli takım oyuncu. Merhaba, benim adım İbrahim Talha Akan. Biz ikimiz ikiziz. Böylece böyle ikimiz başarılarımızı elde edebiliyoruz.
Hangi yaş jenerasyonu, hangi doğumlular var? İşte şu yaştan şu kadar, şu yaştan ağırlık hangi yaşlarda?
Evet, şimdi bizde 2018, 2017 doğumlu sporcularda ortalama bir 10-12 kişi sporcumuz var. Bir de şimdi yeni başlayan 2019-2020 sporcu yaş grupları var. Onlar yeni başladı. Orada da bir 7-8 tane grubumuz var. Tabii küçük 11-12 yaş grubumuz var. Her kategoride aslında sporcumuz var bizim. Her yaş grubunda. Hem kız hem erkek sporcularımız var. Ve bunlar da hep iyi sporcular. Yani bölgede şu anda kürsüye çıkmış sporcularımız. Bütün kategorilerde hemen hemen biz kürsüye çıktık yani.
Ben İsmail Tarhan, 13 yaşındayım. Süper Lig takımında oynuyorum. En sonki Diyarbakır maçı Gençler Turnuvası'nda şampiyon olan takımın sporcusuyum. Hedefim milli takım oyuncusu olmak.
Ben Muhammed Çınar Atasever, 7 yaşındayım. 3 yıldır oynuyorum. Hedefim milli takımda oynamak. Milli sporcu olmak için çalışıyorum.
Peki İzzet Hocam, bu çalışmaların sırasında yerel yönetimlerden aldığınız destekler neler nasıl?
Evet, tabii ki burada Sayın Valimiz Tuncay Akkoyun'a, aynı zamanda Büyükşehir Belediye Başkan Vekili. Onlar da birçok desteğini gördük. Özellikle Daire Başkanımız olsun, Sayın Doğan Ağday'dan, Sayın Şahin Arpa'dan ciddi destekler aldık. Ve tabii şimdi salonumuz gördüğünüz gibi biraz dar. İl müdürlüğümüzün bu konu üzerinde ciddi çalışmaları var aslında. Bize yeni bir salon yapma anlamında. Ama tabii bizim Merit Grup Real Mardin olarak aslında bizim bir salona ihtiyacımız var. Kulüp olarak.
Evet, çok güzel.
Sayın Başkanımız Zafer Karataş'la da bu konuyu görüştük aslında. Sayın Valimizden bir yer tahsisi isteyeceğiz aslında. Masa tenisi salonuna ihtiyacımız olacak. Yeri onlar verirlerse bizler de salonu yaparsak ömür boyu Mardin Masa Tenisi'nin bir yeri olacak.
Muhteşem.
Mardin Masa Tenisi'nin aslında geleceğini kurtaracağız.
Aynen.
Neden olmasın? Belki Mayıs ayında 3. Ligin playoff maçları bizde oynanabilir Mardin'de. O anda Sayın Başkanımız Zafer Karataş'la İl Müdürümüzle tabii 3.
Şu anda şampiyonluğa gidiyorsunuz.
Lig'de namağlubuz biz.
Amin.
Playoff'lar öncesi son etap, playoff'lardan önce son etap var. Onun öncesinde bizim namağlup gidiyoruz. Sanırım biz ligi namağlup bitirmek istiyoruz. Herhalde bitiririz diye düşünüyorum. Çok kaliteli bir kadromuz var. Simge Devrim İnal eski Avrupa'da derece yapmış bir sporcumuz, milli sporcumuz.
Yıldızlar'da final oynamış.
Tabii yıldızlarda oynadı, küçüklerde oynadı, gençlerde, genç milli takımda oynadı.
Onun yanında Nahide var. Nahide Nebhan var. O da eski Türkiye şampiyonu gençlerde.
Evet.
Ayşegül var. Ayşegül hocamız var. Ecrin var. Leyla Nur var. Çok kaliteli bir kadromuz var. Hedefimiz 3. Ligde şampiyon olup ve en azından ilk 3'e girip 2. lige çıkıp ve bu takımı Süper Lig'e çıkarmak istiyoruz. Çıkaracağımıza da inanıyorum aslında.
Bize başarılar diliyoruz.
Ve biz bunlarla birlikte tabii bu salon olayını bir çözersek müthiş olacak. Umarım çözülür. Çözülmeyecek bir şey yok. Çünkü biz halka, çocuklara, insanlara hizmet ediyoruz. Tabii aslında şeyi unuttum. Necmi Karataş Okulu'nda aslında biraz bahsetmiştim. Bunu daha açmak istiyorum aslında. Belki de Türkiye'de böyle bir okulda çalışan herhalde tek kulüp olabiliriz. Çok net bilgim yok ama okulun salonunda çalışıp ve bütün o çocukları kapsayacak şekilde, kucaklayacak şekilde. Geçenlerde bir haber kanalında bir belgeselimiz çekildi bizim.
Evet.
O çocuklarla ilgili şöyle bir şey konuşmuştum. Özel sporcularla ilgili. İşte o çocuk gülerse ben gülerim dedim. O çocuk gülerse Mardin güler dedim. O çocuk gülerse Türkiye güler dedim. O çocuk gülerse bütün dünya güler dedim. Ve onların gülmesi için biz ekip olarak arkadaşlarımla birlikte oradan bir olimpiyat sporcusu çıkardığımız zaman o zaman bütün dünyayı güldürmüş olacağız.
Doğru. İnşallah.
Ve ne gerekiyorsa o çocuklar için biz varız, var olmaya devam edeceğiz ve biz o çocukların emrinde olacağız.
Başarılarınızı Türk Masa Tenisi camiasına, Türk spor camiasına iletmek için elimizden geldiği kadar aracı olmaya devam edeceğiz. Buradan bir kez daha size çalışmalarınıza başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan ilimize hoş geldiniz diyorum. Kulübümüze hoş geldiniz diyorum. Masa tenisi dünyasına ve Sayın Murat İlter'e çok çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarında bizlerle başarılar diliyoruz onlara.
Çok sağ olun.
Biz her zaman onların yanındayız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Evet sevgili masa tenisi severler, bu hafta gündem Mardin'di. Mardin masa tenisini konuştuk. Mardin'in yapmış oldukları, Mardin masa tenisinin yapmış olduklarını, gelecekteki hedeflerini dinledik. Aralarda antrenmandan çektiğimiz videolar olacak. Bir başka programda görüşünceye kadar hoşça kalın.